İyi günler arkadaşlar. 22 Mayıs Cumartesi günü vermiş olduğum kuponun başarılı bir şekilde gelmiştir arkadaşlar. Son kuponlarımızda üstte başarı sağladık ve seriye bağladık arkadaşlar. 2-3 gündür kupon tutturuyoruz ama izlenimler hala düşük ve beğeniler de çok az arkadaşlar. Beğenileri bekliyorum sizden. Kanalıma like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ben sizler için gördüğünüz gibi elimden geleni yapıyorum. Sizler de benim için bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. 23 Mayıs pazarın gününe geçersek 23 Mayıs'ta arkadaşlar sizler için yine 3 tane maç çıkardım. 3 maçın toplam oranı yine 2.50 gibi bir oran var arkadaşlar. 2.46 yapıyor. İlk maçım Holstein Kiel Darmstadt maçı arkadaşlar. İki golcü takım karşı karşıya geliyor. Darmstadt'ın hemen hemen bütün maçları karşı golü ve 2.5 gol üstüne bitiyor. Holstein Kiel de arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci sırada, kazandığı takdirde sıradaki yerini alacak. Darmstadt arkadaşlar 60 gol atıp 53 gol yemiş. Holstein Kiel de 55 gol atmış arkadaşlar. Aralarında maçlarda genelde fazla gol sayısı çıkmamış ama son oynadıkları maçlara bakarsak iki takım da 5'er 6'şer gol çıkmış arkadaşlar son oynadıkları maçlarda. Holstein Kiel zor bir rakip oynayacak arkadaşlar. Eğer üstüne çıkmak istiyorsa gol ve goller bulması gerekiyor. Darmstadt'ta gördüğünüz gibi zaten her maçı karşılıklı golle bitmiş. Oynadığı maçlara hemen hemen hepsi arkadaşlar 3.5 gol üstüne kadar taşınmış. Maçta karşılıklı gol var bekliyorum. 1.30 oranıyla. Bir diğer maçım arkadaşlar Aston Villa Chelsea maçı. Chelsea maçı kazanıp Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılmak için sahaya çıkacak. Son oynadığı Leicester maçını kazanmıştı. Bu maçı da kazanmak istiyor arkadaşlar Chelsea. Kazandığı takdirde puanı 70 yapacak ve rahatlayacak. Arkadaşlar bu maçlar son maçlar. O yüzden Chelsea'nin, Liverpool'un ve Leicester'ın muhakkak kazanmaları gerekiyor. Bana göre Chelsea kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Liverpool'un da Crystal Palace'le oynayacak. Liverpool'da arkadaşlar kornere gittim ben 9.5 üst kornerine. Liverpool kendi sahasında çok baskılı oynayan bir takım. Çok da korner bulan bir takım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da 4. sırada ve 66 puanda. Muhakkak kazanmak için sahaya çıkacak. Crystal Palace arkadaşlar ters gelebilen bir takım bütün takımlara. Eğer Crystal Palace bir gol bulursa arkadaşlar Liverpool saldıracaktır. Çok da korner çıkacağını düşünüyorum ben maçta. Çift haneli korner çıkacağını düşündüğüm için 9.5 üstü korner önereceğim sizlere. Toplam oranı arkadaşlar 2.46 yapıyor. Kafanız yatarsa kuponu değerlendirebilirsiniz. İsterseniz içinden maç seçerek de kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.